Bugün Kazee firmasından ben de sizler için şöyle güzel bir kombin yaptım. Alt üst olarak full Kazee bir şekilde sizlere video yapmak istedim. Yine yaz sezonu için rahatlıkla kullanabileceğiniz kapri cinlerimizden bir tanesi. Şöyle bir çapa detayı var. Aşağı bölgesinde ufak bir yırtmaç detayını görebilirsiniz. Kemer detaylı ürünümüz. Benim üzerimdeki beden 38. Bu modelimizin hem 36, 38, 40, 42 hem 42, 44, 46, 48 iki farklı beden aralığı var. Üzerimdeki penye ise yeni geldi. Sizlere renk seçenekleri birlikte göstereceğim. Yine oldukça şık bir model. Şöyle bir aksesuar zincir detayımız bulunuyor. İki tane kelebek detayını hem ufak ufak boncuk hem de yine taş işleme detaylarını görebilirsiniz modelimiz için. Bu şekilde bir kombin yapmak istedim. Bugün de sizler için gelin birlikte üzerimdeki ürünün renk seçeneklerine bakalım ve aynı zamanda tabii ki yeni gelen penye modellerimizi de standıma koydum. Sizlere göstermek istiyorum. Ürünümüz V yaka, small, medium, large, X large beden aralığında. Toptan kadın giyimde üst grup ve alt grup. Türkiye'nin ve tercihi olan üretici firma Kazee. Her gün sizler için birbirinden güzel yeni gelen modellerimiz de karşınızda. Siz de videolarımızı kaçırmayın. Bizleri takipte kalın. Hem taşlı grubumuz hem nakışlı grubumuz, baskılı grubumuz, kayık yaka, takma kol, small, medium, large beden aralığında olan yeni gelen modellerimizden bir tanesi. Laleli'de iki tane mağazamız mevcut. Bayrampaşa Maltepe'de ise fabrikamız bulunuyor. Sizler için yeni sezon modellerimiz geldikçe tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda mağazamıza gelmeye düşünen müşterilerimiz için açık adresimizi de söylemek istiyorum. Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. Yerimiz İstanbul Fatih Lale'de direkt benim verdiğim adrese gelirseniz de zaten ben de sizlere yardımcı olmak isterim. Beni tanımayan müşterilerimiz içinse ismim Selen. Türkiye içerisinde ve yine yurt dışında da toptan ilgilenen müşteri sayfasında sizler için tanıtımlar gerçekleştiriyoruz. Oldukça şık bir diğer gelen modelimiz. Üzerinde yine hem baskı detayları hem nakış hem de taş işleme detayını görebilirsiniz. Kayık yaka small medium large beden aralığında. Yine ürünlerimizin beden aralığıyla ilgili de detaylıca WhatsApp üzerinden bilgi alabilirsiniz. Serilerimizin kaçlı olduğunu, nasıl sipariş verebileceğinizi tüm detaylıca bilgilendirmeyi sizler için sağlıyor olacağız. Ödemeyi nasıl yapacağınızı, kargolar aracılığıyla nasıl gönderebileceğimizi, yoğun kristal taşlarla işlenmiş çiçek detayımızın bulunduğu renkli taş işleme detaylarını yine görüyorsunuz. Kol bölgesinde de yine aynı şekilde kazı yazı detayımız bulunuyor. Her iki kol bölgesi için de aynı çiçek detaylarını görebilirsiniz. Kayık yaka ve takma kol small medium large beden aralığı. Küçük beden soran, küçük beden ilgilenen firma sahibi müşterilerimiz bu son gelen ürünlerimizi tercih edebilirler. Birbirinden güzel çeşitlilikte, renk aralığında Small, medium, large, X large. Farklı beden aralıklarımız, farklı renk seçeneklerimiz, modellerimizde farklı desenlerimiz. Şöyle kol bölgesinde sizlere göstermek istiyorum tekrardan. Mağazamıza gelebilecek fırsatınız yok ise de eğer online olarak vermiş olduğum WhatsApp iletişim hattından iletişime geçebilirsiniz. Beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Truva Karkol penye. Sizlerin de çok beğendiğiniz kaplan modellerimizden bir tanesi. Geçmiş sezonda trikosu bulunuyordu. Şu anda penye olarak tekrardan geldi. Leopar full kristal taşlarla işlenmiş ürünümüz. Beden aralığı ise large, X large, 2X large, 3X large şeklinde. Ve tek renk seçeneğimiz siyah modelimizde. Zaten ürünlerimizin renk seçenekleri varsa eğer videolarımızın tanıtımlarını gerçekleştirirken sizlere bedenleri söylerken renk seçenekleriyle birlikte gösteriyoruz. Toptan satış yaptığımız için ve şu an toptan satışta da %20, %30'a varan indirim fırsatları olduğu için butik müşterilerimiz, toptan ilgilenen firma sahibi ürünlerimizden toptan olarak sipariş veriyorlar. Kendi firmalarına uyacağı düşündüğü modelleri. Siz de ürünlerimizi lütfen detaylıca inceleyin. Şimdi bu modelimizi de standımıza koydum. Biraz daha sade. Ve dilerseniz de ben birebir aynı kombin yapmak istemedim ama sizler birebir aynı şekilde kombin yapmak isterseniz altımdaki kaprinin çapa detayı bu ürünümüzde de mevcut. Şu şekilde sizler de kombin olarak isterseniz yapabilirsiniz. Ve altındaki kot kaprinin bir de ekru rengi var. Dilediğiniz gibi kendi firmanızda kombinleyebilirsiniz. Zaten daha önceki videolarda ben göstermiştim sizlere. Ürünlerimizin tanıtımlarını ayrı ayrı gruplar olarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz sizler için. Ürünlerimizi Instagram, YouTube sayfalarında görebiliyorsunuz ve aynı zamanda Telegram sayfamızda katalog olarak kullandığımız için Kazee Official Telegram sayfamızda da ürünlerimizi manken arkadaşlarımızın üzerinde. Şu şekilde renk seçeneklerimiz var. Kol bölgesinde ise şerit halinde ürünümüzün kendi ana renginde hem çapa hem taş detaylarını görüyorsunuz. Şimdi tek renk seçeneğimizin siyah olduğu bir penyemizi daha göstermek istiyorum. Yine şık modellerimizden bir tanesi. Kol bölgesinde bir tül detayımız mevcut. Kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Şöyle sol bölgesinde bir gül kazı yazı detayı. Sağ bölgesinde ise yukarıdan aşağı şerit halinde taş detaylarını görebilirsiniz ve ürünümüz asimetrik kesim olarak. Beden aralığı ise medium large, X large şeklinde. Olabildiğince size tüm yeni gelen modellerimizi videolarımızda tanıtımlarını gerçekleştirmeye çalışıyoruz veya canlı yayınlarımızda. Çünkü yeni modellerimizi yakından takip eden çok fazla müşterimiz var. Toptan olarak videolarımızı bekleyen, canlı yayınlarımızı kaçırmayan sizler de hem YouTube ve Telegram sayfasından bizleri takipte kalarak ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka bir grubumuzda ve başka videoda yine görüşmek üzere.